Karnın aç.
Nasılsın, iyi misin? Karnın aç mı?
İyiyim. İyiyim. Teşekkür ederim.
Ya seni gördük burada.
Yemek yedim, sağ olun. <laughs>
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Ya burada yatıyorsun. Ramazan ayındayız.
Bu ne? <laughs>
Sohbet ediyoruz ya.
Aynen sohbet ediyoruz. Belki sana katkımız olur. Hava çok soğuk bak. Bir kere üşüyorsun, bunun farkındayız.
Yok, teşekkür ederim.
Bu...
Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Ama buradasın.
Yeter ki bu polisler beni rahat bıraksın. <laughs>
Bir şey söyle.
Senin iyiliğin için ama geliyorlar onlar.
Aynen.
Ama benim iyiliğim için, Allah rızası için gelmesinler. Yeter ki beni rahat bıraksınlar.
Bak Ramazan ayındayız. İhtiyaçların vardır. Bak bu ülke, ismin ne bu arada?
Teşekkür ederim. Hatice.
Hatice abla, bu ülke var ya, e, çok güçlü bir ülke.
Soy ismi?
Sen de güçlü bir kadınsın. Bunun farkına vardık biz de.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak buraya geldik.
Teşekkür ederim.
Pazar alanı ya burası. Çok soğuk. Üşüdüğünün farkındayız. Bak suyunu koymuşsun oraya, ekmeğin var. Ama senin çok iyi şartlarda olman gerekiyor. Ailen yok mu? Çocukların.
Yok, ailem yok. Hiç kimsem yok.
Neredeler peki?
Benim bir Allah'ım var. Başka da hiç kimsem yok benim.
Ama dışarısı çok soğuk. Kadınsın, yalnızsın.
Yok, ben böyle iyiyim.
Sokaklar çok tehlikeli.
Ben böyle iyiyim.
İyi misin?
<laughs> Evet.
Daha, daha iyisi olabilir ama hayatına dair.
Ya hepimiz insanız.
Kaç yaşındasın bu arada?
Her şey insanlar için.
Kaç yaşındasın?
kırk üç yaşındayım.
kırk üç yaşındasın.
Evet.
Ya çok gençsin daha ya. Ama hayata tutunman gerekiyor. Daha iyi şartlar. Yapılacak bir şeyler vardır ya, he? Yok mu sence?
Ben bir şey, kimseden bir beklentim yok. Ben sokaklarda kalıyorum.
Beklentin yok ama.
Ben çok iyiyim Allah'ıma çok şükür. Rabbime bin şükürler olsun. Turp gibiyim ben. Benim hiçbir şeyim yok.
Hmm, tamam. Sağlığın iyi mi peki?
Sağlığım da iyi.
Herhangi bir sıkıntın yok.
Hiçbir sıkıntım yok.
Üşüyor musun?
Hayır, üşümüyorum.
Bir şeyler alalım mı? Karnını aç mı?
Yedim, sağ olun.
Yedin mi?
Teşekkür ederim. Sen bana bir çay getirir misin ya, çay?
Çay mı?
Ha.
Tamam, karşıdan hemen alalım.
Ha?
Evine ne oldu ev?
Benim evim burası.
Evin sokakları mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Eşin falan ayrıldınız mı?
Ay ay. Bırakın açlıktan ölelim kardeşim ya. Ben zaten Allah'ıma çok şükür.
Hava soğuk. Şeker kullanıyor musun? Tamam, kaç şeker?
Kullanıyorum şeker. Dört şeker.
Hava soğuk ya, çok iyi gelir çay. Bak bunu iyi düşündüm.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir de siz gitseydiniz ne iyi olacaktı ya valla.
Afiyet olsun ne demek ya?
Ha?
Afiyet olsun ne demek?
Sağ ol.
Var mı başka isteğin?
Teşekkür ederim. Canın sağlığı.
Sen biraz üşüyorsun ama
Olsun, bir şey olmaz.
inşallah iyi olacak her şey, tamam? Her şey
İyi olacak inşallah, inşallah.
şey yapma.
İnşallah.
Umudunu kaybetme. Hayat, hayat zor biliyorum ama tutunabilecek kadar güçlü bir kadınsın. Hadi çayını yudumla.
<laughs>
Hadi hoşça kal.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Hoşça kal, hoşça kal.